Şu anda Darende konteyner alanındayız. Kaymakamımız ve e, belediye başkanımızla birlikte e, Sayın Belediye Başkanımızın altyapısını hazırladığı e, bu mekanın konteynerleri de yerleştirildi. Yakında insanlarımız taşınacak. Bugün Cuma günü, Rabbim bize böyle felaketler yaşatmasın. Buradan e, bakanlığımıza ve AFAD'a da çok teşekkür ediyoruz emeklerinden ve katkılarından dolayı.
Başakşehir Belediye Başkanımız Yasin Bey'e özellikle teşekkür etmek istiyorum. İlk günden itibaren Darende ve Malatya'ya desteklerini hiç e, kesmeden devam ettirdi.
Akçadağ'da ilk kurulan konteyner alanındayız. Burada belediye başkanımızla birlikte ortak bir çalışmamız oldu. Şu anda vatandaşlarımızı da gezdik. Çocuklarımıza oyuncak hediye ettik. Onların mutluluğuna hep beraber şahit olduk burada. İkinci aşama, devletimiz inşallah hızlıca evlerde yapıp bu vatandaşlarımızı oralara taşıyacaklar. Evet, şu anda Yeşilyurt ilçemizin Karakavak bölgesindeyiz. Burada konteyner şehir kurulumu noktasında da yaklaşık sekiz yüz altmış sekiz konteynerlik bir alanda hazırlıklarımız devam ediyor. Yaklaşık iki yüz kırk üç tanesi yerleştirildi. Hızlıca bitirip vatandaşlarımızı burada inşallah sağlıklı ve güzel yaşama onları da kavuşturacağız.
Başakşehir Belediyesi kardeşliğini fazlasıyla gösterdi ve depremin ilk gününden itibaren Yasin Başkanım da daima yanımızda ve sürekli gelip buradaki çalışmalarla ilgili bilgiler alıyor. Destek veren, katkı sunan başta Başakşehir Belediyesi ve diğer kardeş belediyelerimiz olmak üzere her bir hayırsevere ben çok çok teşekkür ediyorum.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar.
Başakşehir Belediyesi'ne
Allah razı olsun.
Fazla çok yardımcı
Olsun. Yine olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun abi.
Sefa geldiniz.
İyi ki varsınız. İyi ki Başakşehir ailesisiniz. İyi ki benim mesai arkadaşlarımsınız. Hepinize gurur duyuyorum. Allah'a emanet olun. Emeklerinize sağlık. Sağ olun.